Merhaba arkadaşlar, Game Time hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün sizlerle online kafa topunun 3. serisini oynayacağız. Bağlantımız koptu diyor. Evet, Wi-Fi de açık. Bağlandı, evet. Bugün sizlerle dediğim gibi 3. serisini oynayacağız. Bakalım 0 altın var. Geçen videoda şu an bu videoyu çekerken ikinci video yükleniyor. Evet, ikinci video yükleniyor. Artık abone olun diye günde 3 video çekmeye başladım ya. Küçük kale olsun, büyük kale olsun, buzlanma olsun, devam edelim. DB Almanmış. Heh, ben burada mıyım? Ya burada olsam da Allah. Burada olsam da. İyi yap. Sanırım acemi. Evet, acemi çıktı. Yes. Hop. Bir saniye, yanlış yere bastım. Şöyle ne yapalım? Hoppa. Ya! Salağa bak ya. Acemi çıktık diyordu, bizi yeniyor. Bir şey demiyorum, yemin ederim bir şey demiyorum. Çok kötü oynuyorum oyunu. Artık yavaş yavaş ısınacağız. Çocuk iyi oynamaya başladı. Lan. Yine yenmeye başladı. Dövüyor salağa bak. Bu maçın sonucu belli oldu arkadaşlar. Hop. Hop. Yarın çok fazla vaktim olmayacak. Yarın cumartesi günü. İşlerim var, bazı işlerim var benim. Bitti zaten. O yüzden bugün full ağırlıklı veriyorum. Ağırlık veriyorum. Ama yine de yarın kesinlikle video gelecek, merak etmeyin kesinlikle. Kafa topuna devam edeceğim yarın. Sonra Asfalt 8'e geçeceğim, evet. Asfalt 8'e geçeceğim.
F sağ 55. Şu ters yönü hiç yapmadık. Büyük kale yapalım. Bir de özel şut yapalım. Gözüm kaşındı. Aa, ben buradayım. O ye be. Kesin yeneceğim. İlk defa bu kadar. Neyse ben bir şey demeyeyim. Şu an ağzımı açtım yani. Kalem büyüktü. Oo, yine kurtardı. Bir de üstüne gol atsam var ya. Ballıya bak. Gol. Bir dövmeye geliyor. Allah, ben de seni döverim. Ha. Am. Oo. Lan. Lan. Yeah. Sanki böyle yavaş yavaş artık elim ısındı. Bu ses nereden geliyor bir de? Seyirciye bakar mısın? Bomboş ha. Oo, stop etti ve çarptı. Fake mi yapmaya çalışıyorum bana? Girmedik ki. Aa, girmiş lan. Çizginin gerisindeyim. Şike var hocam. Oo, şuta gel. Ama kaç? 5-1 olması lazım. Bir saniye. 5-1 mi? 5-8. Ne diyeyim ben şimdi? Devam ediyoruz. Ya bir kaç defa turnuva yaptım. Bir tanesini mi kazanamam ya? Rakip aranıyor, aransın bakalım. Yırtık ayağı. Özel şut hoşuma gitti. Ters yöne bayıldım. Büyük kale olsun bir de.
Ters yön ne işe yarıyor anlamadım ki. Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ters yön ne işe yarıyor? Acaba ters kale mi? Atsın bakalım. Atayım şöyle. Aa oldu yine. Aa, roket şut denedi, yemedi. Bu tam ayağına oturacağı zaman roket şutu deneyeceğim. Ve az önce şimdi göstereceğim. Aslında şunun gibi işte. Bunun gibi. Tam ayağına oturacağı zaman. Fake mi atıyorum lan bana? Haydır oğlum sen. No. Gir. Gir. Yes. <clears throat> Yes. Hadi. No, hayır ya. Bunu burada hiç sevmiyorum ya. Ataka direğe çarpıyor <coughs> ve sana geliyor. Ha bak bunda olmuyor işte. Direğe çarptı. Allah gidiyordu. Bunda olmuyor işte. Oha yok artık. Ya. Ya şaka ya. Ya şaka ya. Nereye bakalım. Şu anda en iyi oynayan neymiş? 0 saat kaldı. iPad mini veriyoruz. Bu sezon bilmem ne de bilmem ne. Şu ne? Ne? Sana özel fırsat. 10.000 lira. Ben de bedava verdi sandım ha. Şu birinciye bakalım. Taraftarım kaç? Benim taraftarım kaç? 0. Süperim. Bir tur daha oynayalım. Son. Sanki ben basıyorum gibi oluyor. O da Android. Ben de Android. Özel şut 75 lira yok. Gerek yok. Buzlanma olsun. Ters yön olsun. Küçük olsun. <coughs> Hadi bakalım. Yarın arkadaşlar iki video çekmeyi düşünüyorum. Eğer vaktim olursa ya bir video zaten kesin gelecek de. O iyi atladım. İki video çekmeyi düşünüyorum yarın arkadaşlar.
Şu maçı yenersem o kadar çok sevinirim ki. Hadi lan. Oğlum hadi. Otur ayağına. Yeah. Hayır oğlum sen. Of. Harika yaptım. Bu neydi lan? Cüneyt Çakır resmi geldi lan. Haza. Donarken bana donma yerine çarptı. Cüneyt Çakır'ı gördünüz mü az önce? Sarı kart veriyordu. Faul yaptım ki ben? <coughs> Oo, iyi çaktım ha. Kaç bana. Vuracaktım. Uf, iyiydi bu. 6-6. Hay bana gelmesin. Yenmek istiyorum bu maçı. Berabere bitti. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.